Baba.
Tuğçe Alya, Tuğçe Alya, bugün seninle yeni bir oyuncak deneyelim mi? Ne dersin? Yeni bir oyuncağımız var. Bebeğin, sen ve ben birlikte bu oyuncağı deneyebiliriz. Ne dersin? Şurada duralım. Hemen oyuncağımız gelsin. Bekle bakalım. Bekle. Düşürme bebeğini. Alyacığım bebeğin geliyor. Oyuncağın geliyor. Hazır mısın? 1, 2, 3. İşte geldi. Oyuncağımız geldi. Şimdi içini açıyoruz hazırsak. Evet, bakalım neler varmış. Bir tane böyle bir kabımız varmış. Oo, bir tane külah. Bakın külahımız var. Bir tane oyun hamurumuz var. Sonra bakalım başka neler varmış. Bir tane böyle bir parçamız var. Bir tane pembe bir oyun hamurumuz var. Ve bir tane böyle bir makinemiz var. Acaba ne işe yarıyor Tuğçe Alya bu?
Anne aç.
Merak ediyor musun?
Anne aç.
Evet, şimdi açıyoruz hazırsan.
Anne.
İstersen önce pembeyi açalım. Bebeklerine bugün dondurma yapacağız Tuğçe Alya senle beraber.
Hı? Hı?
Bebekleri şöyle dursun. Tamam. Niloya da bunun yanında dursun. Evet. Bakalım nasıl bir şeymiş. Hazırsanız açıyoruz. Evet. Ve açıldı. Wow! İçinden pembe bir oyun hamuru çıktı.
Baba.
Hemen bakalım nasıl bir şeymiş acaba. Evet, açılıyor. Pembe oyun hamurumuz geliyor. Çok güzelmiş rengi Tuğçe Alya, bakar mısın? Harika bir rengi var. Evet, bunu da çıkarttık. Tuğçe Alya, şimdi bunlardan ne yapacağız biliyor musun? Dur bekle, onun içine sokma. Bekle. Şimdi ne yapacağımızı göstereceğim sana.
Hı?
Bak şimdi. Bunu buraya yerleştireceğiz, tamam mı? Ali, onun içine sokma. Bak şimdi ne olacağını göstereceğim sana.
Hı?
Bekle.
Şimdi bunu bu içine yerleştirdik. Tamam mı? Böyle yerleştirdikten sonra külahımızı da alıp bunun içerisine yerleştiriyoruz. Bu da buraya yerleşti. Sonra bunu alıp buraya yerleştiriyoruz. Tuğçe, bana yardım eder misin?
Hı hı.
Bunu bastıracağız. Hadi bakalım. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Wow! Tuğçe Alya. Bakar mısın?
Hı?
Aa, bu galiba şuradan kopacak.
Hı?
Ve dondurmamız hazır.
Vay!
Bebeğine yedirebilirsin artık. Yam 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 yam. Aferin sana bebek. Niloya sen de ister misin?
Anne, baby.
Tuğçe, ben bir tane daha hazırlıyorum, tamam mı?
Anne, baby ah.
Yavaş. Heh. Baby burada dursun.
Baby.
Evet, yedir ona. Aferin kızıma. Yedir ona dondurmasını. Bir dakika Tuğçe, bunu daha rahat oturtturalım. Heh, böyle. Evet, şimdi yedirebilirsin. Bu arada ben de yeni bir dondurma yapıyorum.
Hı?
Yeni bir dondurma yapıyorum. Bunu da Nilo'ya ver, olur mu?
Hı?
Şimdi bunu da yapalım.
Anne.
Sarıyla da yapalım şimdi. Dur, bunu yapalım. Sonra da sarıyla yapalım. Tuğçe, bana yardım et.
Hı hı.
Evet. Hadi, ah, altına kabımızı koymayı unuttuk. İnanmıyorum Tuğçe Alya.
Hı.
Aa, kabımızı koymayı unuttuk. Heh. Hop. Evet. Buradan bunu çıkarıyoruz. İşte dondurmamız hazır. Ah, dondurmamız düştü. Aa, tabii yere düşen şeyleri yemiyoruz ama bu bir oyun olduğu için yiyebiliriz.
Wawa.
Bakın arkadaşlar, dondurmamız hazır. Niloya da onu yiyecek. Tuğçe Alya onlara yedirecek şimdi bunları.
Wawa.
Ben de bunu çıkarayım. Şimdi sırada sarı oyun hamurumuzla birlikte yeni bir dondurma yapacağız. Bunu açıyorum ben Tuğçe Alya, hazırsan. Evet, bakın arkadaşlar, çok güzel bir rengi var. Limon sarısı. Limonlu dondurma geliyor. Bunlar çilekliydi. Şimdi limonlu dondurmamız geliyor. Kim limonlu dondurma ister? Kim ister limonlu dondurma?
Baby. Baby.
Baby ister. Tamam, baby o zaman limonlu bir dondurma hazırlıyoruz. Külah nerede Alya?
Hı?
Külah nerede?
Hı.
Az önce sendeydi.
Hı?
Arkaya koymuşsun bak, onu bana ver.
Evet, bu dondurmayı içinden alalım. Buraya koyalım. Bunu buraya yerleştirelim. Çok eğlenceli değil mi Tuğçe Alya? Bence de. Harika. Şimdi limonlu dondurmamız geliyor. Herkes hazırsa. Tuğçe Alya, bana yardım edecek misin? Hadi bakalım. Hadi gel. Evet, bunu koyduk. Şimdi bastırıyoruz. Çok yaşa. Geliyor. Hop. Dondurmamız geldi. Wow.
Wow.
Harika. Arkadaşlar bakın dondurmamıza. Çok güzel. Al bakalım, beybi limonlu dondurma istemişti. Ona ver bunu. Evet. Başka dondurma isteyen var mı? Kim istiyor? Tuğçe Alya mı istiyor? Peki neli dondurma istiyor Tuğçe Alya? Peki şimdi izleyin bakın, bu sefer daha değişik bir şey yapacağız. Dondurmamızı alalım. Bunu da bunun üstüne koyabiliriz istersen. Evet. Şimdi Tuğçe Alya bakar mısın? Şimdi ne yapacağım? Bak şimdi. Bunu buraya yerleştirdik. Dondurmamızı basıyoruz. Hadi bakalım gel dondurma. Hop, Tuğçe Alya ile beraber bir dondurma yaptık. Şimdi bunu yaptıktan sonra arkadaşlar size farklı şekillerde dondurmalar çıkartacağız.
Oh.
Mesela burada çilek şekli var. Bunu çıkartabiliriz ve dondurmamızın üstüne yerleştirebiliriz. Evet, bakıyoruz. Hoppa. Bakın bir tane çilek. Harika bir dondurma. Evet, başka ne varmış burada? Aa, bir tane kalp resmi var. Hemen o kalıba da bastıralım. Bunlar da çilekli oldu arkadaşlar. Bakın bu da kalpli oldu. Harika bir dondurma. Ve çok güzel bir tane de ayıcık var burada. Tuğçe Alya, ayıcık yapacağız şimdi. Evet. Oyuncağımızı beğendin mi Tuğçe Alya? Ben de çok beğendim. Evet, bakalım nasıl çıkacak ayıcığımız. Vay arkadaşlar bakın ayıcığımıza. Bunu da dondurmamızın üzerine ekleyebiliriz. Dondurmamız hazır. Kim ister bundan?
Wawa.
Vava al bakalım, bu senin dondurman. Şimdi Tuğçe Alya'ya yeni bir dondurma yapalım. Hadi gel Tuğçe Alya. Yeni bir dondurma yapalım mı, ister misin?
Onu bana ver. Evet. Heh. Al bakalım, tamam. Oynamaya devam et. Şimdi ben de bu arada bir tane çilekli dondurma. Üzerinde de küçük limonlar ekleyelim üzerine, olur mu? Evet, hadi bakalım. Şimdi önce şundan azıcık alabilir miyim? Aldım. Tuğçe, benle beraber dondurma yapar mısın? Baby'nin dondurma bekliyor bak.
Hı?
Şunu yerleştirelim buraya. Evet. Alya, bastıralım mı beraber? Hadi bakalım, yardım et bana. Hop. Ah, sen bana yardım etmezsen ben bunu bastıramam. Hoppa, harika. Evet, dondurmamız hazır. Peki bunun üstüne de çeşitli kalıplar çıkartalım mı? Bakın burada da değişik kalıplarımız var. Bunlardan çıkarabiliriz. Mesela burada bir yıldız var. Bakalım yıldızlı dondurmamız nasıl olacak?
Nene.
Vay, yıldıza bak Tuğçe Alya.
Ne?
Harika.
What?
Çok güzel. Burada ayıcık yapıyorum. Hazır mısın? Yeni bir tane ayıcığımız olacak. Bu sefer sarı bir ayıcık. Evet, az önceki pembeydi. Bu sefer limonlu sarı bir ayıcığımız geliyor. Evet, ayıcığımız hazır. Bunu da buraya yerleştirdim. Hoppa, düşme buraya ayıcık. Şimdi bir tane de burada elmamız var. Elma da yapmalıyız Tuğçe Alya. Elma çok faydalı, biliyor musun? Sen elma seviyor musun?
Hı?
Evet, bütün çocuklar yemeli elmalardan. Çok sağlıklı.
Hmm.
Evet.
Anne.
Ve elmamız da hazır. Bunu da böyle koyuyorum. Tuğçe'ye bak nasıl? Beğendin mi? Kim yesin bu dondurmayı?
Baba.
Bunu da Vava yesin. Al bakalım Vava, çok şanslısın. Bütün dondurmaları sen yiyorsun. Başka kim dondurma ister?
Baby.
Baby mi ister? Peki o zaman ona da limonlu bir dondurma yapalım, olur mu?
Why?
Evet.
Easy.
Tamam. Peki. Şu dondurmayı çıkaralım mı bunun içinden? Peki. Bunu çıkarttım. Bu Tuğçe Alya'nın oldu. Kalıplar da Tuğçe Alya'nın. Evet. Hazırsak yeni dondurmamız geliyor. Alya, bastıralım mı beraber? Hadi bakalım, bana yardım et. Ay, ben bastıramıyorum. Lütfen bana yardım et Tuğçe Alya. Teşekkürler. Çok iyisin. Evet, bastırıyorum. Hoppa. Dondurma çıktı. Dondurmanız hazır hanımefendi.
Easy.
Evet.
Yes. Yes.
Üstüne kalıp da koyalım mı? Hadi bakalım, koyuyoruz. Üstüne bir tane de kalıp koyalım. Bakalım bu seferki kalıbımız neye benzeyecek?
Bence çok eğlenceli bir oyun. Aa, kurdele. Bakın bunu buraya takabiliriz.
Anne mi?
Evet, başka?
Anne. Koca
Evet, al bakalım, o da senin olsun Tuğçe Alya. Ben de bir tane daha Bunlar gerçek değil. Bunlar oyun hamuru. Bunları yersek karnımız ağrır.
Anne.
Bunları yemiyoruz. Evet, onu alabiliriz oradan. Evet, aldım. Tamam. Güzel mi, oyunumuzu beğendin mi? Yeni bir hamur yapalım, dondurma yapalım mı? Ama benim dondurma malzemem bitti. Bana dondurma malzemesi vermen lazım. Bak, ben de dondurma neyle basacağım bunu? Yok ki elimde. Bir tane verir misin bana elindekilerden? Hangisini vereceksin? Sarı mı pembe mi? Hangisi? Onu mu verdin? Bu çok küçük ama.
Anne.
Şu sarıyı alabilir miyim?
No.
Bunları mı verdin peki? Şu elindeki pembeden alabilir miyim? Eyvah, onu da vermiyor. O zaman ben birazcık kalıp çıkarayım burada. En iyisi ne yapalım? Tuğçe Alya bize bu kadarını layık gördü. Evet. Vay, çok değişik bir kalıp çıktı Tuğçe Alya, bak. Harika. Başka bir kalıp daha çıkaralım mı? Tamam. Bu arada kalıplar harika ve çok kolay bir şekilde çıkıyor. Evet, bu da çıktı. İşte böyle. Bu da çıktı. Tuğçe Alya bunları çok sevdi. Değil mi Tuğçe Alya? Başka dondurma yapalım mı? Dondurma isteyen var mı? Kim istiyor?
Baby.
Baby. O zaman Alya bize dondurma malzemesi versin. Vermeyecek misin? O zaman dondurma yapamayız maalesef.
Me.
Dükkanı kapatmamız gerekiyor. Dükkan kapanıyor o zaman. Dükkan kapanıyor. Ama malzememiz bitti. Ver o zaman. Veriyor musun? Şunu alayım o zaman. Tamam, teşekkür ederim. Tuğçe Alya bir tane verdi bize. Bunu bastırabiliriz. Evet, bu dondurmamız Baby'ye gelecek. Baby bunu yiyebilir.
Why?
Evet, bunları böyle çıkaralım. Alya bana yardım eder misin? Hadi bakalım. Başlıyoruz. Hop. Oldu mu? Bence de oldu. İşte bu kadar. Bu da baby'mizin. Üzerine kalıp da koyalım. Güzel oldu mu? Peki. Şimdi seninle Tuğçe Alya dondurmalarımız bu şekilde oldu. Peki seninle birlikte Seninle birlikte saç kesme işlemi de yapalım mı? Şu dondurma kalıbımızı böyle koyalım. Tamam mı? Bunları da böyle koyalım. Evet arkadaşlar, şimdi.
Kude.
Evet.
Kude.
Açıyorum.
Nece.
Hazırsak bu beybimizin de saçları uzasın birazcık, olur mu?
Kude.
Hem de ona da dondurma veririz. Ne dersin?
Hı?
Buna da dondurma verelim mi? Yazık.
No. Yes.
Saçları var onun, evet. Evet, saçları çıkıyor Alya, gördün mü? Çok uzun saçları oldu, inanmıyorum. Vay, çılgın bebek.
Oh,
Tuğçe Alya'nın çılgın bebeği. Çok güzel oldu. Beğendin mi Tuğçe Alya? Peki bunu kesmek ister misin?
yeah.
Makasını al ve kes istersen.
Yeah.
Evet, Tuğçe Alya onu kesiyor. Dondurmalarımız da burada hazır. Kestin mi? Ne arıyorsun? Bu senin zaten. Evet, Tuğçe Alya saçlarının yarısını kesmiş bebeğini.
Anne. Ne.
Evet. Güzel oldu. Harika oldu. Ya yine saçları uzarsa ne yapacağız? Yine keser misin? Kesersin tabii ki de. Tamam mı? Yine uzasın mı saçları? Peki.
Ye.
Harika oldu. Saçları gitti. Aa, Niloya düştü. Eyvah. Niloya bir şey oldu mu?
Baba bir şey.
Bir şey yok değil mi?
Bir şey.
Tamam peki. Hadi geç böyle. Heh. Alya, saçları uzasın mı? Tamam, yine uzuyor saçları. Hadi bakalım. Wow, harika. Çok güzel. Saçları yine uzadı.
Ay.
Aa, inanmıyorum. Ne kadar güzel saçları oldu. Mavi mavi. Çok güzel saçları varmış Tuğçe Alya ama artık yok. Tuğçe Alya onları hepsini kesiyor. Makasını kullanmıyor. Makası var halbuki burada ama makasını kullanmıyor. Elleriyle kesmeyi tercih ediyor. Tuğçe Alya, oyuncaklarını beğendin mi? Evet, ben de çok beğendim.
Arkadaş, efendim.
Wawa. Di.
Harika oldu. Çok güzel oldu. Ellerine sağlık Tuğçe Alya. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz eğer abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Tuğçe Alya el sallar mısın?